Metni Berfin okuyacak ama.
Tamam, sen oraya yapıştırırsın herhalde.
Takayım buraya.
Tamam.
Ben şuraya takacağım hemen. Şöyle takabilirsin.
Şöyle gelin, ben siz konuşurken yanınıza geçeyim.
Tamam. Tamam.
O zaman şöyle geçeyim. Önce sen mi konuşuyorsun?
Baş. Yok,
Yo yo, Ceylan
Ha,
ben başlayacağım.
Vekil konuşacak sonra.
pardon pardon.
Sivil toplumdan temsilciler, siyasetçiler ve sevgili Hilal Kar'ın ailesi olarak buradayız. Bir kez daha bir kadın cinayeti için devletin üstüne düşeni ölümden sonra yapması gerektiğini söylemek için adliye önündeyiz. Yine buradayız. Bu kent Diyarbakır artık şiddetin bir salgın haline dönüştüğü, hatta ülke çapında şiddetin artık bir hastalık salgını gibi, bir Covid salgını gibi yayıldığı, küresel bir meseleye dönüştüğü, küresel bir salgına dönüştüğü bir düzlemdeyiz. Kadınlar en yakınları tarafından katlediliyor demekten dilimizde tüy bitti. Hilal'i katleden de eşim dediği, daha önce eşim dediği ayrı olduğu bir erkek tarafından oldu. Hilal en yakınındaki erkek tarafından sokak ortasında katledildi ve bu erkek şu anda Hilal'in beş yaşındaki çocuğuyla birlikte tam iki haftadır kayıp bulunamıyor. Her tarafı mobeselerle, kolluk güçleriyle, kale kollarla çevrili olan bu kentte bu devlet katili bulamadığını, beş yaşındaki bir çocuğu katilin emanetine bıraktığını itiraf ediyor, söylüyor. İstanbul Sözleşmesi'nden çekiliyor. altı bin iki yüz seksen dörtteki nafaka maddesine takılarak kadınları koruyan mekanizmalar alaşağı edilmek isteniyor. Kadın düşmanı partiler ve yapılarla ittifaklar yapılıyor. Tek yapılmayan şey kadınları korumak ve kadınlara utanmadan gelip bana üç çocuk beş çocuk yapın diyebilme cesaretini gösteriyorlar. Bu zihniyeti lanetliyoruz, reddediyoruz ve Amed Şiddetle Mücadele Ağı olarak hem kadına yönelik şiddeti teşhir etmeye, şiddet altındaki kadın
Fail Mehmet Demirhan, Hilal'e uzun süre boyunca sistematik şiddet uygulamış ve işten ayrılması için baskı kurmuştur. Ayrıca Hilal'i kendisini şikayet etmesi halinde ölümle tehdit etmiş. yirmi üç Haziran'da eve, evden işe gitmek için e, çıkan Hilal, Bağlar ilçesi beş Nisan Mahallesi yedi yüz doksan sekizinci sokakta fail Mehmet Demirhan tarafından ateşli silahla katledilmiş, fail olay yerinden kaçmıştır. Hilal Kar'ın ailesiyle yaptığımız görüşmede fail Mehmet Demirhan'ın beş yaşındaki mü-, müşterek çocuğu Ergeç'i de kaçırdığı belirtmiştir. Sonuç olarak fail Mehmet Demirhan silahlı olarak olay yerine gelmiş ve Hilal, Hilal Kar'ı planlı ve tasarlayarak öldürmüştür. Bu olayın ardından beş yaşındaki müşterek çocuk Ergeç'ten de şu ana kadar haber alınamamaktadır.
Aile Argeş'in bulunması için çocuk şubeye başvuruda bulunmuşsa da cinayet şubeyle ters düşeriz gerekçesiyle herhangi bir işlem yapılmamıştır. Tüm bunlar göz önünde bulundurulduğunda on üç gündür fail yakalanmaması ve beş yaşındaki çocuğun, çocuğa ulaşılmaması etkin bir soruşturmanın yürütülmediğini göstermektedir. Çocuğun fiziki ve psikolojik durumu açısından hayati tehlikesinin olabileceği endişemiz artmıştır. Bu olay kadınların iradesini yok sayan ve kendi hayatlarına dair karar almalarını tahammül edemeyen bir zihniyetin ürünüdür. Çünkü kadınlar kendi hayatları ile ilgili kararlar aldıklarında egemen eril anlayışın tahakküm ve baskıyla kurduğu kadını iradesiz ve obje olarak konumlandıran bu sistemin temelleri sarsılacak ve yıkılacaktır. Şimdi aramızda bulunan katledilen Hilal Kar'ın ailesine sözü bırakıyorum.
Şunları sana.
Katil Mehmet Demirhan hala aramızda ve hala bir sürü cana zarar verebilecek güçte. Çünkü devletimiz sürekli peşindeyiz, yakalamaya çalışıyoruz. Tüm Türkiye çapında aranıyor dedi, demesine rağmen katil hala aramızda ve on üç gün, dile kolay on üç gün. Çok basit bir zaman değil, çok az bir zaman değil. Yeğenim Argeş'i alıp kaçırdı. Bir hafta öncesinden bütün cinayeti tasarlayarak yaptı. Ablam sabah işe giderken, çocuklarını ekmek kazanmaya giderken öldürüldü. Hilaller ölmesin, Ayşeler, Fatmalar, hiçbir kadın ölmesin. Artık devletimize bu işe bir çare, bir çözüm bulmasını istiyoruz. Katilin bir an önce yakalanmasını istiyoruz. Lütfen herkes sağduyulu olsun ve lütfen herkes bu konu hakkında bize yardımcı olsun. Lütfen duyun. Lütfen on üç gün oldu. Benim yeğenlerim yetim kaldı, öksüz kaldı. Kimse bir şey yapmıyor. Ve benim canım da tehlikede. Ben de tehdit edildim. Bunu karakola bildirmeme rağmen somut delil istediler benden. Somut bir delil yok. Ben öldürülünce mi her şey çözülecek? Ben öldürülünce mi, ben ablam gibi katledilince mi her şey sonuca varacak? Katil hala